Bit pazarından 5 liraya aldığım bu ceketi beraber kombinleyelim. Diyorum ki içime şöyle bir bluz giyeyim. Bu alttan çıt çıtlı olanlardan. Eğer olmazsa balıkçı yaka kazakla deneriz. Altıma da şöyle bir pantolonum var kadife. Bence yakışırlar. Üzerimize ceketi atalım. Böyle açık çok hoşuma gitmedi. Bir de kemerle deneyeceğim. Bit pazarlarında belki biliyorsunuzdur, kocaman yığınlar oluyor. Ve o yığından ne alırsam 5 liraydı. Biz de arkadaşlarımla gitmiştik ve ilk bit pazarı deneyimimdi. Bayağı didikledik orayı ve bu ceketi gördüm. Çok şanslı hissettim o gün kendime. Böyle oldu. En azından böyle dümdüz durmuyorum yani. Ay, beğendim. Dört yapraklı yoncalar takacağım kulağıma. Birkaç tane yüzük ekleyeceğim. Bu kolyeyi ekledim. Bu ayakkabıları giyeceğim. Lütfen önyargılı yaklaşmayın. Sadece bekleyin. Her şeyin altına beyaz ayakkabı ve bot giymekten çok sıkıldım. Saçımı açalım. Ayakkabı bu şekilde görünüyor. Bence bu ceketin vibe'ına bir farklılık kattı. Son olarak gözlük seçiyoruz. Bir tanesi leoparlı gibi birazcık. Diğeri de düz kahverengi bir gözlük. Çok beğenemedim. Galiba bunu daha çok beğendim. O zaman kombinimizin son hali.